Merhaba arkadaşlar. Bugün benim favori markam olan AJ Fernandez'den Robusto boyutunda bir puro içeceğim. Adı The King is Dead diye geçiyor. Bu AJ Fernandez, bilmeyenleriniz için söyleyeyim, Nikaragua menşeili bir puro. Benim favorim olmasının sebebi yani genelde bu AJ Fernandez purolarının baharat, yani aroma profilinde baharatı çok ön plana çıkıyor. Bu da puronun sert olmasını sağlıyor. Ben genelde hani çok sert, nikotin ağırlığının sert olmasını sevmiyorum ama bunun yanında çok yoğun bir aroma profili oluyor bu AJ Fernandez purolarının ve ya o yoğun aroma profili gerçekten hani diğer çoğu puroda benim bulamadığım bir şey ve hani çok hoşuma giden bir özellik. Bu AJ Fernandez kendi purolarını yapmasının yanı sıra zaman zaman çeşitli diğer puro markaları için de üretimler yapıyor. Mesela Aging Room için yaptığı purolar var. Hey Chapman için yaptığı purolar var. İşte Monte Cristo için yaptığı ama bu Dominic Monte Cristo'su, yani Amerika'da olan çakma Monte Cristo diyebileceğimiz Monte Cristo markası, ona ürettiği bir AJ Fernandez ürünü var ki onu da ileriki zamanlarda denemek istiyorum açıkçası. Normalde ben yani bu Amerika'daki, yani buradaki Küba çakma, yani çakma Küba purolarını ben sevmiyorum, yani hoşuma gitmiyor. Şimdi bu elimdeki puroya girecek olursak bu AJ Fernandez ya, puronun adı The King is Dead. Ben yani yine başka bir marka için ürettiği bir puro. Bundan daha önce ben Long Live the King diye başka bir, yine aynı marka için ürettiği başka bir puro vardı. Onu geçen hafta içmiştim. Çok hoşuma gitti. Hani dedim ki o güzelse, Long Live the King güzelse hani The King is Dead de iyi bir puro olur diye tahmin ediyorum. Bunu çıkardım şimdi ambalajından ve hani soğuk çekim yaptığım zaman yani çok yoğun bir çiftlik aroması ve hafif kahve, hafif çikolatamsı bir tat geliyor. Ve dış yaprağı, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tam evet belli oluyor. Yağlı bir dış yaprağı var. Yani çok keyifli olacağını tahmin ettiğim bir puro. Yakmadan önce bu şekilde sizinle paylaşmak istedim açıkçası. Çok heyecanlandım. Bakalım yani yakınca sizinle tekrar görüşlerimi paylaşacağım. Puromuzu yaktık arkadaşlar. Şimdi tat profilini sizinle paylaşalım.
Klasik AJ Fernandez, yine baharat yoğun başladı. Ama diğer AJ Fernandez'in diğer ürünlerindeki kadar yoğun değil baharatı açıkçası. Yani ben biraz da koyu görünümlü bir puro. Dış yaprağı sanırsam Maduro olsa gerek. Yani biraz daha yoğun bir baharatı olmasını bekliyordum açıkçası. Ama çok yoğun değil. Bu da bence iyi. Ben yani hani AJ Fernandez'de klasik de çok baharat tonlarının baskın olması ama bu benim sevdiğim bir özellik değil. Yani bu yönden beni rahatsız etmedi açıkçası. Hatta hoşuma bile gitti diyebilirim. Sedir var arka planda, aroma profilinde. Rahatsız edici acı bir sedir değil ama. Acı kahve var. Dış yaprağı herhalde Maduro olsa gerek. Acı kahve yavaş yavaş tonunu arttırmaya başladı. İlk 1-2 nefeste çok baskın olarak gelmemişti ama çok hafif bir krema var. Yani daha ziyade krema aroması Küba purolarında baskın oluyor ama bazı Nikaragua purolarında da bunu alabiliyorsunuz. Onun dışında Nikaragua tütünlerindeki o klasik tatlı aroma da yani ikinci baskın aroma diyebilirim şu anda. Evet, sedir, odunsu aromalar, odunsu topraksı aromalar biraz ön planda diğer purolara göre ve acı kahve, acı çikolata pek diyemeyeceğim ama acı kahve aroması baskın. Baharat zaten dediğim gibi o da var ama diğer AJ Fernandez purolarına kıyasla zayıf kalıyor. Bu kadar, biraz oturtalım lezzetleri. Bir 15-20 dakika sonra yeniden görüşeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Puromuzu yakalı yaklaşık 20 dakika kadar oldu. Ya bu puroyu denediğim için gerçekten çok memnun oldum. Yani şöyle söyleyeyim size. Diğer hiçbir puroya benzemeyen iki tane puro var artık benim bildiğim. Birisi My Father'dan Jamie Garcia. Yani gerçekten onu da içtiğiniz zaman hani farklı bir puro içtiğinizi hissediyorsunuz. Yani diğer purolara benzemeyen bir aroma profili var. Diğeri de ikinci keşfettiğim puro da bu olmuş oldu. Yani öncelikle çok yoğun bir çiftlik aroması var. Yani diğer purolarda genelde bu çiftlik aroması içime pek yansımıyor. Bu hani Böyle bir yağmurdan sonra bir çiftliğin içerisinde ya da ne bileyim ya böyle bir çayırda, bir kırda yağmur sonrası gezintiye çıkmışsınız gibi bir topraksı bir aroması ve güzel bir yani hoş böyle çiftlik aroması yani geliyor insanın burnuna ve ağzına. İçtiğiniz zaman da ya arka planda değişik bir baharat var böyle adını da tam koyamadığım tarçınla biber arası ya da yani ikisinin karışımı gibi tuhaf ama çok da hoş bir baharat ortaya çıktı. Kakao ve çikolata aromaları birdenbire bir patlama yaptı. Bu ikisi birleştiği zaman bu arkadaki adını koyamadığım baharatla çikolata aroması birleştiği zaman damakta çok hoş bir tat bırakıyor. Yani ben çok hoşuma gitti. Hani üst düzey böyle bir yani üst düzey bir davette kaliteli bir çikolata yiyormuş gibi ağzımda böyle güzel, ağzımın içinde böyle tamamen kapladı. Hani gerçekten güzel bir aroma profili var. Bulursanız muhakkak deneyin. Bakalım şimdi 15-20 dakika kadar daha içeyim. Ondan sonra tekrar sizinle bunun nasıl bir tada dönüştüğünü paylaşacağım. Evet arkadaşlar, Pro'muzun yarısına geldik şu anda. Pro ağırlığını bayağı bir arttırdı. Yani bayağı bir sert hale geldi. Hem aroma olarak hem nikotin ağırlığı olarak. Yani beni bile <laughs> bayağı yormaya başladı açıkçası. Pro'nun çok güzel bir yanma aroması var. Yani bu yanarken çıkardığı duman ya ortalıkta böyle çok hoş bir koku bırakıyor. Yani hatta yani gofrete benzettim ben. Yani o kokuyu bir gofret kokusu, böyle bir sanki gofret fabrikasındaymışsınız gibi çok hoş bir koku kapladı ortalığı. Hatta az önce bir komşum kapının önünden geçiyordu. Ne içiyorsun falan diye hani çok dikkatini de çekti, çok güzel kokuyor falan dedi bana. Gerçekten yani size de dediğim gibi daha önce de başka prolara benzemeyen hani nevi şahsına münhasır diyebileceğimiz bir pro. E, odunsu ve yani daha ziyade topraksı aromalar çok ön plana çıktı. Şu an kakao ve kahve biraz daha arka planda. Evet, yani şu an topraksı aromaları alıyorum daha çok. E, dediğim gibi Pro çok tamamen böyle full artı full body bayağı sert bir pro haline geldi. Yani çok sertleşti. Ama gerçekten yani yanma aroması çok güzel. Hani hakikaten çok hoş.
Şu an dediğim gibi ya baharat tabii ki de ağırlığını arttırdı puronun kendisiyle birlikte. Ama şu an en çok topraksı, odunumsu aromalar var. İkinci planda da, yani ikinci olarak da çikolata ve acı çikolata, acı kahve aromaları var. Onun dışında çok bir şey yok. Biraz lezzet olarak düşüş gösterdi. Ama yani güzel bir puro şu an. Evet arkadaşlar, puromuzun son 3'te 1'lik kısmına geldik. Kabaca bir 20-25 dakikalık daha içimi var. Ama artık tatların çok değişmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü tamamen sedire bağladı artık. Yani sedir dışında bir de çok hafif acı kahve dışında aldığım fazla bir aroma yok. Maalesef lezzetler düşüş gösterdi. Çok hafif de kakao var. Yani onun dışında konstrüksiyon, onu göstermek istedim size. Hani gayet iyi. Yanmasında herhangi bir sıkıntı yoktu. Gördüğünüz gibi çok iyi kül de tutuyor. Yani bir daha alır mıyım bu puroyu, alır içer miyim? Evet ama uzun bir süre içmem herhalde. Yani farklı bir puro dediğim gibi, hani hakikaten diğer purolara benzemeyen farklı bir aroma profili var. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ama daha önce de dediğim gibi bu The King is Dead bu puronun adı. Aynı marka için AJ Fernandez'in Caldwell için yaptığı diğer bir puro var. Onun da adı Long Live the King. Onu çok beğenmiştim. Umarım başka bir zaman onu alır sizinle birlikte içer ve nasıl olduğunu paylaşırım. O gerçekten hani buna göre çok daha güzel bir proydu. Bu arada Florida'dayım ve gördüğünüz gibi hava bayağı sıcak. Balkonda hani hareketsiz bir şekilde oturup içmeme rağmen ter içerisinde kaldım. Hava 35 derece civarı. Size şöyle bir etrafı göstermek istiyorum. Bayağı hani sıcak şu an hava. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.